Ve devam etti bu alçaklar. Sonra gittiler Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Bak şehit, şehidin e, naaşı, yani bedeni iki gün sokakta durdu. İki gün. Elleyeni öldürürüz dediler. İki gün. Münafıkların azgınlığını görüyor musun? Hazreti Osman'ın halimliği burada zarar getirdi. Halbuki dedi sahabeler, biz çatıda falan burada itler var diyor sahabeler. Hemen on dakikada halledelim diyorlar. Yani hepsini indirelim. Yani halledelim dedikleri tabii gereğini yapalım diyorlar. Ya tutuklayalım ya bir şey işte ona benzer. Aman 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 ellemeyin diyor. Ben Müslümanlara kıyamam. Kardeşim yemek vermiyorlar mübarek. Konuşmanı engelliyorlar. En sonunda bak tam namaz kılarken e, Kur'an okuyor, nam- namaz kılıyor. Kur'an'ı açık. Orada şehit ettiler. Kanı zaten Kur'an'ın üstüne dökülüyor. Sakallar, bembeyaz yaşlı insan. Yani münafık çok acımasızdır. Müslüman yufka yürekli oluyor ama münafık çok gaddardır. E ondan sonra zaten olaylar bitmedi biliyorsunuz. Cemel vakası, o fitne. Bak asrımıza kadar geldi yobaz takımı, şu anda da çok azgın ve it. Aynı işte o münafıkların devamı. Şu anda da haysiyetsizliklerini görüyorsun. Ne kadar yüzsüzler. Değil mi? Yani İslam'a, Kur'an, dinden alay ediyor. Din, dini satıyor adeta haşa. Dinden geçiniyor adam. Oğlunu yaşatıyor, kızını yaşatıyor, evler alıyor, mülkler alıyor adam. Yaşıyor yani. Dinle yaşıyor.
Bir ayette Allah.
Pakistan'da, Hindistan'da her yerde görüyorsunuz. Evet.